Hepinize tekrardan merhabalar saygıdeğer hocalarım. Ben okul öncesi öğretmeni İbrahim Kılıç. Bu videomuzda sizlerle beraber erken çocukluk döneminde yaklaşımlar, program ve yöntemler üzerinden soru çözümümüzü gerçekleştireceğiz inşallah. Şimdi hocam dilerseniz direkt birinci sorumuzla başlayalım. Demiş ki bizlere Cansu öğretmenin çoklu zeka kuramına göre geliştirmeyi amaçladığı zeka alanı aşağıdakilerden hangisidir? Bu arada çoklu zeka kuramı soru olarak gelme ihtimali son derece yüksektir. Bunu belirterek başlayalım. Okul öncesi öğretmeni Cansu Hanım çocuklarının kendilerini ifade etme becerilerini geliştirmek amacıyla onlara ilgilerini çekebilecek bir masal anlatır. Ancak masalı bir süre sonra e, anlatmayı bırakarak yarım bırakır ve çocuklardan masalı sözlü bir şekilde arkadaşlarına anlatmalarını ister. Şimdi zaten biliyorsunuz ki bu çoklu zeka kuramında mantık nedir? İşte farklı farklı zeka alanları vardır. Ee, burada öğretmenimiz net bir şekilde dilsel, sözel zekaya vurgu yapmış e, saygıdeğer hocalarım. Zaten çoklu zeka kuramı ile ilgili gelen sorular çok çok basittir. Biz bunlara dikkat edelim dedim ve hemen geldim şuradan ikinci soruma. Demiş ki bizlere Funda öğretmenin dikkate aldığı kriterler aşağıdaki öğrenme yaklaşımlardan hangisiyle açıklanabilir? Okul öncesi öğretmeni Funda Hanım öğrenme öğretme sürecinde uygulamayı amaçladığı etkinlikler için grup çalışmalarına önem vermekte. Bu doğrultuda çocukların özellikleri bakımından farklılıkları dikkate alınmakta. Bunun haricinde öğrenme sürecinde birbirlerine yardım etmelerine önem vermektedir. Şimdi bunlar zaten toplu bir şekilde beni nereye yönlendiriyor? İşbirlikli, işbirlikli öğrenmeye yönlendiriyor. Mesela şu öncüle dikkat ederseniz grup çalışması diyor bana. İşbirlikli öğrenmede grup çalışmaları var. Bunun haricinde çocukların özellikleri bakımından farklılıkları dikkate almakta. Yani grupları oluştururken heterojen gruplar oluşturmaya dikkat ediyor. E, sonunda baktığımız zaman da öğrenme sürecinde birbirlerine yardım etmelerine önem vermekte. Yani bu e, çocukların birbirleriyle olan etkileşimlerine önem veriyor. Bu da neye olanak sağlar hocam? Dikkat ederseniz olumlu bağlılığa olanak sağlar. Burada tamamen işbirlikli öğrenmeye vurgu yapılıyor. Doğru cevabımız burada bizim işbirlikli öğrenme olmuş oluyor dedim ve geldim üçüncü sorumuza. Demiş ki bizlere okul öncesi öğretmenine aşağıdaki verilen öğretim ilkelerinden hangisini öncelikle dikkate aldığı söylenebilir? Bakalım hocam. Demiş ki bizlere okul öncesi öğretmeni öğrenme merkezlerinde gerçekleştireceği etkinlikleri düzenlerken çocukların ilgi, istek ve gereksinimlerini dikkate alarak konuyla ilgili gelişim özelliklerini dikkate alarak hareket etmişti. Şimdi hocam dikkat ederseniz burada tamamen kime göre hareket ediyor? Öğrenciye göre hareket ediyor. Öğrenciye göre. Neden? Şimdi çocuğun bir kere ilgisini, isteğini, gereksinimlerini dikkate alıyor. Bunun haricinde ne yapıyor? Gelişim özelliklerini de temele alıyorsa, onlara da dikkat ediyorsa burada öğrenciye görelik ilkesi vardır. Şıklara baktığımda E şıkkında zaten öğrenciye görelik ilkesi mevcut. Zaten bunun e, bir öncesinde on iki üç gün önce eğitim ileri sınavına girdiğinizden dolayı bu tarz e, öğretim, öğrenme, öğretme yöntemleri vesaire bunları rahatlıkla ne yapıyorsunuz hocam? Biliyorsunuzdur diye düşünüyorum dedim ve geldim dördüncü soruma.
Diyor ki bana bir okul öncesi öğretmenin proje temelli öğrenme yöntemini kullanma amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi sayılmaz demiş bana bakın. Proje temelli öğrenme. Şıklar üzerinden teker teker gideceğiz. A şıkkına baktım. Öğrencinin alt düzey zihinsel becerileri kazanmasını sağlamak. Hayır, dikkat edin hocam. Alt düzey zihinsel beceriler neydi? Bilme ve kavramaydı değil mi? Bizler projelerde daha üst, uygulama ve üstü işte analiz, sentez, değerlendirme kısımlarına yöneliyoruz. O zaman A şıkkı yanlıştır. Diğer şıklara bakalım. Öğrencinin kendi öğrenme stratejisini keşfetmesini sağlayarak öğrenmeyi öğretmek. Bunu yapabilirsiniz. Öğrencileri bilimsel düşünme becerileri kazandırmak vardır. Öğrencilerin kendilerine güvenmelerini sağlamak vardır. Öğrencilerin grup çalışmalarıyla birbirlerinden öğrenmelerine yardımcı olmak, bu da vardır. Ama dikkat ederseniz projede alt düzey değil üst düzey bilimsel süre, üst düzey zihinsel beceriler kazanmalarını istiyoruz dedim ve geldim beşinci soruma. beşinci soruya dönüp baktığım zaman diyor ki bana beşinci soruda aşağıdakilerden hangisi proje tabanlı öğretim yaklaşımı ile ilgili yanlış bir bilgidir? Bakalım neler demiş, şıklar üzerinden teker teker gideceğiz. A şıkkına baktım. Öğrencinin işbirliğine dayalı gruplarda çalışmalarına olanak sağlar. Evet, proje tabanlı öğretim yaklaşımında olan bir şeydir. A'yı eledim. B'ye bakıyorum. Öğrencinin girişimci olmalarını ve düşüncelerini bir ürün olarak ortaya koymalarını sağlar. Dikkat edin, proje çalışmalarında ürün vurgusu çok yapılır. Önemlidir. Eğer şıklarda üründen bahsediyor, şıklarda proje yoksa problem çözmeyi işaretleyebilirsiniz. Dikkat edin, ikisi birbirine çok benzediği için Ö S Y M bazen bunu yapıyor. Aslında neyi anlatıyor sana? Akvaryumu anlatıyor. Mesela teknikler üzerinden konuşuyorum. Akvaryumu anlatıyor ama akvaryum yok şıklarda. Rulman varsa rulmanı işaretleyeceksin. Ama eğer akvaryumu anlatıyorsa, akvaryum ve rulman varsa akvaryum işaretleyeceksin. Eğer projeyi anlatıyor, şıklarda proje varsa projeyi işaretleyeceksin. Proje yoksa problem çözmeyi işaretleyebilirsin. Dikkat et hocam, burası önemlidir. B şıkkı doğru. Geldim C şıkkına. Proje hem belirlenen konuyla hem de konunun ilişkilendirildiği kavramlarla ilgili bilgileri içermelidir. Doğru bir ifade. D'ye baktım. Üretici ve orijinal fikirlerin etkileşimi sonucunda bir ürün ortaya koyma süreci. Gene üründen bahsetti. Doğru. E şıkkına baktım. Somut bir konudan çok genel bir konu üzerinde çalışma imkanı sağlar. Bu ibaremiz yanlıştır. Proje çalışmalarında dikkat etmemiz gereken önemli noktalardan bir tanesi de somut bir konu olması gerekiyor. Somut bir konu olması gerekiyor. Çünkü şöyle söyleyeyim, soyut konular okul öncesi çocuklara uygun değildir. Onu geçtim, proje tabanlı öğretim yaklaşımına da uygun değildir. O nedenden dolayı benim burada doğru cevabım E şıkkı olmuş oluyor dedim ve geldim altıncı soruma. Diyor ki bana altıncı soruda çocukların yaratıcı düşünme ve problem çözme becerilerini geliştirmek amacıyla beyin fırtınası tekniği kullanan okul öncesi öğretmeni Deniz Bey'in işte gibi durumlardan hangilerini dikkate alması gerekmektedir? Hocam beyin fırtınası önemli. Her sene çıkar. Kolaydır da. Beyin fırtınasının mantığı nedir? Hocam bir fikir oluşturma aşaması vardır. Bir de değerlendirme aşaması vardır. Fikir oluşturma aşamasında hiçbir şekilde eleştiri yapmazsın. Amacın olabildiğince çok fikir üretilmesini e, sağlamaktır. Fikirler eleştirilmez. Ancak değerlendirme aşamasında fikirleri eleştirebilirsin. Bak sana derse ki işte e, Beyin fırtınasında fikirler hiçbir şekilde eleştirilmez derse yanlış bir ifadedir. Fikir oluşturma aşamasında sen ortaya atılan her fikri yazarsın ama değerlendirme kısmında öğrencilerle beraber fikirleri değerlendirirsin. İşte çözüme uygun olanları alırsın. Mantık burada, buna dikkat edin. Bakalım öncüler üzerinden. Üretilen bütün fikirlere önem verme kesinlikle. Bunu dikkate almalısın. Doğru fikir üretebilmek için çocukları yönlendirme yanlıştır. Beyin fırtınasının mantığı nedir? Olabildiğince farklı çözüm yolları üretmek, olabildiğince farklı fikirler ortaya koymaktır. Eğer sen çocukları bir doğruya yönlendirirsen e, burada hani tamamen fikirler o e, bilginin üzerinin etrafında şekilleneceği için beyin fırtınası amacına ulaşmaz. Üçüncü önce bakın, çocukları fikir üretmeye cesaretlendirme yapmanız lazım. Çocukları probleme ve fikir üretmeye güdüleme yapmanız lazım. Yalnız ikiyi eliyorum ben. O hangilerini almam lazım? bir, üç, dört hangi şıkta var? bir, üç, dört D şıkkında mevcut. Benim burada doğru cevabım D şıkkı olmuş oluyor dedim. Ve hemen şöyle yedinci soruma geçiş yaptım. Yedinci soruda diyor ki öğretmenin verilen süreçte uyguladığı öğretim tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Okul öncesi öğretmeni dersinde sağlığı ile ilgili önlemler alır kazanım panelinde e, paralelinde önce sınıfı iki gruba ayırır. Bakın iki gruba ayırdıysam dikkat et. Bazılarında gruplara ayırma var, bazılarında yok. İki gruba ayırdım sınıfı. Ve her grupta belli sayıda alt gruplar oluşturulur. Öğrenci gruplarına sağlığını korumak için yapılması gerekenler ve dikkat etmezlerse ne gibi sorunlarla karşılaşacaklarını anlatır. Bunu pekiştirmek için görsel kartlar verir. Daha sonra sınıfta çalışılan konuyla ilgili olarak gruplar dönüşümlü biçimde birbirleriyle soru cevap etkinliği yapar. Şimdi burası soru soracak, şurası cevaplayacak. Sınıfı iki gruba ayırdıysam soru cevaplar varsa ne vardır hocam? Zıt panel vardır. Unutma hangi şıkta? D şıkkında zıt panel vardır dedim. sekizinci soruya geçiş yaptım. Bu arada sorabilirsiniz hocam niye diğer şıkları anlatmıyorsunuz? Diğer şıkları neden anlatmıyorum bu tarz net bilgi sorularında? Hocam e, videolar yetişmiyor. Gerçekten yetişmiyor. Süre uzayınca bu sefer sizler hani sıkılıyorsunuz. Bunun ben de farkındayım. Çünkü ben de böyle bir süreçten geçtiğim için ne demek istediğinizi anlıyorum. O nedenden dolayı ben ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Soruları e, çözerken sadece ve sadece doğru şıkka odaklanmaya çalışıyorum. İlerleyen dönemlerde iki bin yirmi dört K P S S sınavına girecek olan öğretmenlerim için o zaman ne yapacağım? Diğer şıkları da açıklamaya çalışacağım. Çünkü çok kısa bir sürem var ondan dolayı dedim ve geldim sekizinci soruya. Bir okul öncesi öğretmenin birbirinden farklı özellikteki öğrencileri bir araya getirerek ortak bir amaç doğrultusunda ortak bir ürün oluşturmaya dayalı etkinlikler yaptırması aşağıdaki öğrenme kuramlarından hangisiyle ilişkilendirilebilir? Bir kere ne diyor bana? Farklı özellikler. Yani heterojen bir neyim olacak? Öğrenci bir araya getiriyor. Ne yapıyor? Grup oluşturuyor. Bir amaç doğrultusunda ortak bir ürün oluşturmaya dayalı etkinlikler yaptırıyorsam ne yapıyorum ben burada? İşbirlikli öğrenme yapıyorum. O da A şıkkında mevcut, dikkat edersiniz dedim ve dokuzuncu soruya geçiş yaptım. Buna göre öğretmenin geliştirmeye amaçladığı işbirlikli öğrenme tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Okul öncesi öğretmeni sınıfında yapmış olduğu bir etkinlikte etkinliği yapanlardan, bakın yapanlardan yapmayanlara yardım etmelerini ve nasıl yapıldığını Anlatmalarını istemiştir. Bakın dikkat edin, burada net bir şekilde akran öğretimi der. Akran öğretimi, bakın akran öğretimi. Neden akran öğretimi? Ben konuyu yapabiliyorum. Konuyu yapamayan bir arkadaşım varsa ben konuyu ona anlatıyorum. Bu nedir? Akran öğretimidir. Ancak bazı sorular gelecek. ÖSYM akran öğretiminin tanımını veriyor sana ama şıklarda akran öğretimi yoksa Tudor destekli öğretim varsa onu işaretleyeceksin. Bakın ÖSYM sizden en doğruyu ister. Ancak o en doğru yoksa ona yakın olanı da işaretleyebilirsiniz. Bak yoksa dikkat edin, yoksa onu işaretleyebilirsiniz dedim ve geldim onuncu soruma. Diyor ki bana yukarıdaki şey yukarıda özellikleri verilen işbirlikli öğrenme tekniği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi hocam işbirlikli öğrenme teknikleri de önemlidir. Dikkat edelim bakalım ne diyor bana. Küçük heterojen takımlar oluşturulur. İşlenen konuyla ilgili olarak takımlardaki bireylerin sayısı kadar alt konular oluşturulur ve akademik materyaller bölüştürülür. Öğrenciler aynı bölümden sorumlu olan diğer takım üyeleriyle birlikte kendi bölümlerini iyice çalışırlar. Daha sonra kendi takımlarına dönerek takım arkadaşlarına kendi bölümlerini öğretirler. Takım üyelerinin hepsi tüm konuyu öğrendikten sonra öğrencilere konuyla ilgili test verir ve sonuçlar bireysel olarak değerlendirilir demiş bana. Hocam ne yapıyoruz burada? Dikkat et. Şimdi bir kere konum var. A konumu aldım. Parçalara ayırdım. B yaptım, C yaptım, D yaptım. Tamam mı? Bir de gruplarımı oluşturdum. Şöyle. Ve her gruptan birisinin işte B konusunu, birisinin C konusunu, birisinin D konusunu, işte şu gruptan birisinin B, birisinin C, birisinin D. Böyle gruptaki herkes farklı farklı konulara çalışıyor. Daha sonra ne yapıyorlar? Bunlar birleşiyorlar. Bunlar birleşiyorlar. O konuyu diğer arkadaşlarına anlatıyorlar. Daha sonra bireysel bir sınava tabi tutuluyor. Burada ne yapılıyor? Burada Jigsaw dediğimiz Jigsaw dediğimiz işbirlikli öğrenme tekniği kullanılıyor. Hocam baktım şıklarda Jigsaw yok. E diğer isimde bak, ayrılıp birleşme. Bunun bir ve ikisi falan da var. E, detay olduğu için yani sorulur ama dikkat edin, siz gene de Jigsaw'a önemlidir. İnternetten açar bakarsınız diyeyim ve on birinci soruya geçiş yapayım. Buna göre İsmet öğretmen aşağıdaki öğrenme öğretme kuramlarından hangisini kullanmıştır? Dersinde sağlık konusunu işleyecek olan İsmet öğretmen öğrencilerden makale, poster, bulmaca, pandomim gibi etkinliklerden herhangi birini seçebileceklerini söyler. Öğrencinin seçim yapmalarının ardından bu etkinlikleri bir sonraki derste sunmalarını istiyor. Dikkat ederseniz hocam ne yapıyor bana? Makale vermiş, poster vermiş, bulmaca vermiş, pandomim vermiş. Bunlar farklı farklı zeka alanlarına hitap etmiyor mu? Farklı farklı zeka alanlarına hitap ediyor. Mesela makale nedir? Sözel, dilseldir. Poster nedir? Görseldir. Bulmaca nedir? Mantık, matematiksel zekadır. Pandomim nedir? Pandomim burada kinestetik zekaya hitap ediyor. E ben burada farklı farklı zeka alanı varsa çoklu zeka kuramına gidebilirim. Çoklu zeka dikkat edin. Çoklu zeka gerek eğitim bilimlerinde gerekse alanda sürekli sorulan bir tekniktir, bir kuramdır. Dikkat edin hocam. Dedim ve on ikinci soruya geçiş yaptım. Buna göre Selim öğretmenin öğrencilerini geliştirmeyi amaçladığı zeka alanı aşağıdakilerden hangisidir?
Selim öğretmen okul öncesi çocuğu olan Suna'ya okuldan çıkıp eve giderken gördüğü akrabaları aklında tutmasını, eve gidince bunları resmetmesini istemiştir. Ertesi gün Suna'nın resimleri inceleyen öğretmen renge, şekle ve ayrıntıya karşı duyarlı şekilde çizimler yaptığını gözlemlemiştir. Hocam hangi zeka alanı geliştirmeye çalışıyor? Buraya dikkat ediyoruz. Resimlerden vesaire falan bahsettiği için görsel, uzamsal zekayı işaretleyebilirsiniz. on üçüncü soruda da keza bir çoklu zeka kuramı sorusu var. Diyor ki bana hangi zeka alanı geliştirmeyi hedefliyor? Dersinde yaptığı etkinliklerde öğrencilerine çocuk şarkılarının melodilerini dinleme, dinletmekte ve bu şarkıları tahmin etmelerini isteyerek hep birlikte şarkı söylemektedirler. Hocam şarkı var, hocam işte müzik var, hocam ses var. O zaman ben nereye gideceğim? Müziksel, ritmik zekaya gideceğim dedim ve on dördüncü soruya geçiş yaptım. Buna göre öğretmenin verilen örnek uygulamada kullandığı öğrenme yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat edin hocam. Bakalım. Okul öncesi öğretmeni Semra Hanım görsel materyalleri okul kazanımı paralelinde ilk olarak görsel materyalleri inceler. Daha sonra görsel materyallerin özelliklerini anlatır, açıklar ve günlük yaşamdan örnekler vererek bu materyallerle ilgili sorular sorar. Hocam neler vardı? Sunuş yolu vardı. Hocam neler vardı? Buluş yolu vardı. Neler vardı? Araştırma, inceleme vardı. Hocam şimdi dikkat et. Bakın sunuşta da buluşta da araştırma incelemede de öğrenci aktiftir ama aktiflik seviyeleri azdır. Dikkat et. Buluş, araştırma incelemede en yüksektir. Buluşta bir tık daha azdır. Sunuşta yok denecek kadar azdır. Dikkat et. Ama var. Öğrenci sunuşta da aktif. Dikkat et. Ama o kadar aktif değil. Öğrenci işin içinde yer alıyor. Ama dikkat et, burada ne diyor bana sunuşta? Öğretmen daha fazla aktiftir. Öğretmen anlatır. Öğretmen açıklar. Öğretmen etkinliklere dair örnekler verir. O zaman ben buradan nereye gideceğim? Sunuş yoluna gideceğim. Benim burada doğru cevabım sunuş yolu olmuş oluyor dedim ve geldim on beşinci soruma. Temel özellikleri veren öğretim yöntem ya da tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Çocukların hem zihinsel hem de psikomotor yönlerinin gelişimini destekler. Bir kere bana psikomotor derse, psikomotor derse çok önemli bir cevabın benim kafamda canlanması lazım. Ama dikkat ediyoruz. Benlik algısı ve özgüven duygusunun gelişimini sağlar diyor bana. Benlik algısı ve özgüven. Bu daha da ayırt edici bir noktadır. Kendini ifade etme, etkili konuşma dil becerilerini geliştirir. Bu gene keza ayırt ediyor. Çocukların beklenmedik olaylara neler yapılabileceklerini yaparak, yaşayarak öğrenmeleri. He, işte bak ayrıcı nokta burası. Eğer yaparak, yaşayarak diyorsa ve psikomotor diyorsa dikkat etmen lazım hocam. Bir de şu noktalar önemli. Dil becerileri ve özgüven duygusu. Hocam ben neyden bahsediyorum? Ben dramadan bahsediyorum. Hangi şıkta? D şıkkında. Eğer özgüven, dil vesaire yoksa sadece şunu ve şunu verseydi, yani birinci ve dördüncü öncülü verseydi, şıklara dramayı koymasaydı gösterip yaptırmaya da gidebilirdin. Dikkat et hocam dedim. Burada bizim doğru cevabımız drama. Gösterip yaptırmada da psikomotor yönden gelişimi destekliyoruz. Aynı zamanda çocuklar, çocuklar yaparak, yaşayarak öğreniyorlar. Önce öğretmen yapıyor, ondan sonra öğrenciye gösteriyor. Öğrenci onun aynısını yapmaya çalışıyor. Dikkat et. Gösterip yaptırmada yaratıcılıkla alakalı bir şey yok. Buraya dikkat et tekrardan. Dramada yaratıcı olabilirsin. Zaten yaratıcı drama diye bir tane e, nesi vardır, türü vardır. Ama dikkat et, gösterip yaptırmada yaratıcılık yoktur. on altıncı soruya geçiş yaptım.
Buna göre Sinan Bey'in öğrencilerinde geliştirmeyi amaçladığı öğrenme stratejisi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım neler var neler yok. Okul öncesi öğretmeni Sinan Bey derste öğrencilerine yumurta, su ve tuz malzemeleri kullanarak yüzen yumurta deneyi yaptırmak ister. Yumurtanın hangi şartlarda suyun üzerinde durduğunu, hangi şartlarda dibe çöktüğünü öğrencilerin keşfetmelerini istiyor. Bakın öğrencilerin keşfetmelerini istiyor. Hocam dikkat et bakın. Dikkat et, bu soruda öğretmenin verdiği örnekler ve sorduğu sorular yardımıyla <clears throat> öğrencilerin bir konunun temel e, kavram, ilke ve genellemelerini keşfetmesini istiyor değil mi? Öğrenci merkeze alıyor. Bu öğrenme yaklaşımında öğretmen süreçte sadece rol gösterici, yönlendirici yani rehber rolünü üstlüyor. Ve ne yapıyor burada? Burada buluş yoluyla öğrenme yapıyor. Araştırma, inceleme neden değil diyebilirsiniz. Ama zaten şıklara e, araştırma, incelemeyi koymamış. Buluş yoluyla öğrenme bizim burada doğru cevabımız diyelim ve gelelim on yedinci ve on sekizinci sorular paragrafa göre cevaplanacak. on yedisi burada, on sekizi arka sayfada kalmış. Bakalım hocam bir paragrafımızı okuyalım, mantığını kavrayalım. Demiş ki bize, öğretmenin kroki çizme becerisi konusunda uyguladığı öğretim yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Bir okul öncesi öğretmeni altı yaş grubu çocuklarıyla basit ölçüde kroki hazırlama çalışmaları yapmayı istemektedir. Bu doğrultuda bir krokinin nasıl çizileceğini çocuklarına uygulamalarla açıklar. Daha sonra her çocuğuna e, uygun öğrenme ortamı hazırlayarak kroki çizme becerisini yaparak, yaşayarak öğrenmelerini sağlamıştır. Süreçte ve sonuçta çocukların kroki çizerken yapmaları gereken ise evet hayır ölçütlerine göre ne yapıyor? Değerlendiriyor. Hocam öğretmen burada ne yapmış? Gösterip yaptırma yapmış. Ne diyor bana? Dikkat et. Yaparak yaşayarak demiş bana. Neredesin? Buradasın. Yaparak yaşayarak diyor bana. Nedir bunlar? Dikkat edin. Çizebileceği çocuklara uygulamaları açıklar. Daha sonra bakın her çocuğa böyle ne yapıyor? Anlatıyor. Nasıl yapılması gerektiğini söylüyor. Gösteriyor. Çocuklar da yapıyor. Burada net bir şekilde gösterip yaptırma tekniğini kullanıyor. Hocam bir de on sekizinci soruya bakalım. Diyor ki bana öğretmenin kroki çizme becerisini değerlendirmesi sürecinde kullandığı ölçme aracı aşağıdakilerden hangisidir? Nasıl şey yapıyordu? Evet ya da hayır biçiminde değil mi? Evet ya da hayır biçiminde yapıyorsa bu bir kontrol listesidir. Dikkat et hocam. Kontrol listesi. Ne yapıyor? Kişinin yaptığı davranışları mesela şuraya davranış yazar. Şuraya işte evet yazar, hayır yazar. Şöyle davranışları mesela yazıyor. Tık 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 yazıyor. Evetse işte çarpı atıyor. Hayır çarpı atıyor. Evet hayır, çarpı atıyor vesaire. Bu şekilde ne yapıyor? Biz buna ne diyoruz? Kontrol listesi diyoruz. Burası önemli dedim ve on dokuzuncu soruya geçiş yaptım. Buna göre Selma Hanım'ın yaptığı etkinliğin aşağıdaki öğretim yöntemlerinden hangisiyle ilişkili olduğu söylenebilir. Okul öncesi öğretmeni Selma Hanım sınıfta yaptığı sanat etkinliği sırasında çocuklara kağıttan gemi yaptıracaktır. Çocukların U şeklinde masaya oturmalarını ister. Çocuklara aşama aşama kağıttan geminin nasıl yapıldığını açıklar. Çocuklar öğretmeni dikkatle dinler. Selma Hanım'dan sonra çocukların kağıttan gemi yapma etkinliği yeter düzeye gelene kadar tekrar etmelerini istiyor. Dikkat edin hocam. Burada gene keza ne yapıyor öğretmenimiz? Gösterip yaptırma tekniğini yapıyor. Bu testimizde de bir sürü gösterip yaptırma vesaire çıkmış zaten karşımıza.
yirminci soruya geldim. Psikomotor becerinin öğreniminde en etkili öğretim yöntemini kullanmak isteyen okul öncesi öğretmeni hangi öğretim yöntemini e, kullanmalı? Baktım gene burada gösterip yaptırma benim karşıma çıktı dedim ve geldim yirmi birinci soruma. Bakalım yirmi birinci soruda bize ne diyor? Öğretmenin verilen etkinlikte uyguladığı öğretim tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Ezgi blok merkezine Legolarla çeşitli materyaller oluşturma, oluşturma istekli bir öğrencidir. Ancak yaptığı bazı çalışmalarda zorlanmaktadır. Bu durumu bilen okul öncesi öğretmeni Ezgi'nin önce kendi denetiminde etkinlikler yapmasını sağlar. Ezgi'nin süreçteki gelişimine göre rehberliğini yavaş yavaş çeker. Net bir vurgusu var burada. Yavaş yavaş çekiyorsa desteği ne yapıyor? Bilişsel çıraklık yapıyor. Benim için doğru cevap burada bilişsel çıraklık oldu. Ve geldim burada bir tane yaklaşım sorusu var. Bank Street yaklaşımına ilgili hangisi yanlıştır diyor bana. Şimdi hocam Bank Street yaklaşımında diyor ki bana eğitimci Lucy Sprague Mitchell öncülüğünde oluşturulmuştur diyor bana. Doğrudur. Bank Street Mitchell tarafından oluşturulmuştur. Sadece bireyi geliştirmeyi hedefler demiş bana. Zaten sadece, yalnızca, fakat bu ifadeler her zaman bizim için offside'tı. Buraya soru işaretimi koydum. Döndüm geldim C şıkkına. Çocuğun çevresindeki materyallerden en iyi derecede faydalanmasını, onlarla sürekli iletişim halinde olmasını ve fikirlerini sürekli çevresindeki insanlarla paylaşmasını içerir. Doğru. Çocuk odaklı bir eğitim sistemi. Doğru. Bütüncül yaklaşım Bank Street'in ayrılmaz bir parçasıdır diyor bana. Bu da doğru ama buradaki sadece bireyi geliştirmeyi hedefler dediği kısım yanlıştır. Bireyi değil, bireyin etkileşimde bulunduğu toplumun her kesimini, ailesini, okulunu, arkadaşlarını geliştirmeyi hedefliyor. Eğitimin daha iyi bir toplum için olması gerektiğini de vurguluyor dedim ve geldim yirmi üçüncü soruya. Diyor ki bana yirmi üçüncü soruda. Yukarıdakilerden hangileri orman okullarının özelliklerinin arasında yer alır diyor bana. Öğretmen acele ya da telaş yok ilkesini benimsemiştir diyor bana. Doğrudur. Orman okullarında böyle bir ifademiz var. Acele ya da telaş yok. Eğitim etkinliğinde mümkün olan her gün doğada gerçekleştirir. Bakın eğitim etkinlikleri mümkün olan her gün doğada gerçekleştirecek. Doğru. üçe baktım. Risk almaya olanak verecek şekilde gerektiği kadar güvenli bir ortam sunulur. Evet, gerektiği kadar e, güvenimizi sağlıyoruz. Ondan sonra çocuğu ne yapıyoruz? Doğaya salıyoruz hocam. Risk almaya teşvik edeceğiz. Dikkat edin. O zaman orman okulları için üçü de geçerlidir. Hocam burada e, yaklaşımlara pek fazla değinemedik ama diğer zaten videolarımızda yaklaşımların soru çözmeni vesaire cartı curtu e, çok yaptığımız için burada biraz daha e, öğretim yöntem tekniklerine ağırlık vermeye çalıştık bu videomuzda. E, nasip olursa eğer e, zamanımız yeterse sınavdan bir iki gün önce bir iki gün önce sizler için hem düşünürleri hem de e, bu yaklaşımlarımızı, işte Bank Street'tir, Head Start'tır, Waldorf'tur. Bunların böyle önemli anahtar kavramlarını ve işte çekeceğimiz bir video olmasını istiyorum ben. Bakalım zaman yeterse diyorum hocalarım. Bu videomuz bu kadar. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sevdiklerinize kalın efendim.